Hizmet veren bisiklet rehberleri tarafından bakacak olursak, bulunduğunuz bölgeyi bisikletle gezmek isteyen ve o bölgede kendisine yardım etmesini isteyen kişiler var. Bu kişiler size web sitemiz üzerinden ulaşacak. Bu kişiler sizden hizmet talep ediyorlar ve hizmetler karşılığında bir bedel alacaksınız. Hizmetler karşılığında bedel almanız hem sizin kaliteli hizmet sunmanızı hem de karşı tarafın kaliteli hizmet almasını ve bu alanda sürekliliğinizi sağlayarak kendinizi geliştirmenizi sağlayacak. Bulunduğunuz bölgeye yerli ve yabancı daha çok bisiklet gezginlerinin gelmesini sağlamış olacaksınız. Bölgenizin tarihi, kültürel, coğrafi özelliklerini tanıtma fırsatı bulacak ve yerel esnafın, yerel halkın kazanmasını sağlayacaksınız. Kaliteli hizmet verdikçe ve memnuniyet arttıkça daha çok misafirin geldiğini ve özellikle rehber olarak sizi tercih ettiklerini göreceksiniz. Kendi bölgenize yerli ve yabancı turist getiren kişi olarak bölgenizde daha çok tanınacak, yerel halk, yerel esnaf, işletmeler ve yerel yöneticiler tarafından itibarınız artacak. Kaliteli hizmet verdiğiniz sürece Bisiklet İnisiyatifi tarafından tavsiye edilen rehberlerimiz arasında olarak bilinirliliğiniz artacak ve ayrı bir iş yapmanıza gerek kalmadan gezerek keyif alacağınız bir işle geçiminizi sağlamış olacaksınız. Bisiklet rehberleri hizmet karşılığında aldıkları bedeller neticesinde gelir vergisine tabidirler. Böylece hizmet alan ve hizmet veren taraflar için ödenen bedel karşılığında resmi makbuzlara sahip olurlar. Bisiklet İnisiyatifi, bisiklet rehberi olarak web sitemizde yayınladığımız kişiler sistemimiz tarafından belirli görevleri başarıyla tamamlamış, bisiklet konusunda sosyal iletişim, ahlaki ve etik açıdan güvenilir kişilerden seçilmektedir. Bisiklet rehberi olarak adlandırılan iş yöntemi aslında mihmandarlık olarak tanımlamak daha doğru olacaktır. Mihmandar, misafirleri ağırlamak, gezdirmek ve onlara kılavuzluk etmek gibi işlerle görevli olan kimsedir. Bisiklet İnisiyatifi olarak geliştirdiğimiz bisiklet rehberliği sistemi, Warm Showers, Interrail, Couchsurfing, Be Welcome, Hostel gibi halen işleyen sistemleri ülkemiz şartlarına uyarlanarak hazırladığımız bir yöntemdir.
Bisiklet rehberi olmak veya bisiklet rehberliği hizmeti almak için web sitemizden başvuru yapabilirsiniz. Bisiklet rehberlerimizden haberdar olmak istiyorsanız web sitemizdeki mail grubumuza üye olmanızı öneririz. Bisiklet sürme koşullarını iyileştirmek ve bisiklet sürücülerinin artması için mücadele ediyoruz. Bisiklet İnisiyatifi topluluğuna katılarak bize yardım edebilirsiniz. Birlikte yaşanabilir şehirlerde bisikletli mutlu insanların sayısını arttırabiliriz. Bisiklet İnisiyatifi zincirinin bir halkası da sen olabilirsin. Bizi web sitemizden, sosyal medya hesaplarımızdan, haber sitemizden, televizyon programlarımızdan takip edebilirsiniz.